Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte craftrise serverında Skywars oynayacağız ve aynı zamanda naked challenge yapacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parttan karşınızdayım. Hemen şöyle chestleri toplayıp ortaya doğru gideceğim. Ee, setleri almıyorum. Çünkü naked challenge yapıyoruz. Şimdi düşürebilir miyim? Düşürdüm, çok güzel. Kılıç, olta ve lav kullanacağız arkadaşlar bu oyunda. Oyunu kazanmak için. Başka bir şansımız yok. Aslında ben kilo oynamayacağım. O yüzden birazcık aksiyonsuz bir maç olacak ama kilo oynarsak da ölme şansımız çok fazla. O yüzden clean up oynayacağız arkadaşlar. Clean up atmaya çalışacağız. Şimdi insanları lav atmaya falan çalışacağız. Çünkü başka türlü alamayız. Bunu almam lazım. İki yerden çıksın. Seti giydi bir anda. Hop. Gelmedi. Ah! Bir dakika, kazanıyorum şu anda. Bir bir kaldık. Hadi oğlum. Oturdu lava. Bir daha oturdu. Ve kazandık. Evet arkadaşlar, ilk partı çıkardık. Hemen diğer partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan da karşınızdayım. Yine şöyle chestlerimizi toplayalım. Menüye geldi. Çok güzel. Pusuluyu oraya bıraktım ama bir şey olmaz. Şöyle setleri atalım. Setler lazım değil. Şöyle hemen ortada ender pearl'ümüzü atalım. Setlerdeki setleri alacağım. Pardon, chestlerdeki setleri alacağım ki insanlar almasın. Benim işim zorlaşmasın. Kılıç alabilirsem çok güzel olacak şuradan. Beni rahat bırakırım bu adam. Bıraktı ve kılıç. Çok kötü bir kılıç çıktı. Orta kalabalıklaşmaya başladı. İtemlerim baya kötü. Yine de oyunu kazanabiliriz çünkü alev topu var ve yumurta var arkadaşlar. Bu ikisini kombolamaya çalışacağım. Bir dakika, bu adamı ölmem lazım. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. <gasps> Geç gitti. Yola çekip yolda altın patlatacağım alev topuyla. Öyle bir plan yaptım kendimce. Umarım başarılı oluruz. Çünkü koyu lav çok güzel oldu. Lav ilaç gibi geldi şu anda. Ne yapmaya çalışıyor acaba arkadaşlar? Beni buraya kapatmaya mı çalışıyor? Tamam, benim şu an bu işime gel gelir. Şu anlık gelir. Şu anlık işime gelir. Dur bakayım, onu keserse ben de burada bu çocuğu tribe oturtabilirsem çok güzel olacak. Hatta şöyle insanları ben birazcık bu tarafa doğru... Oo. Hangi sen de kullanmak istemiyorum bu hakkımı. Tamam. Çok güzel abi. Çok güzel kestik. Çok güzel kestik. Son dört kişi. Tamam. Son dört kişi. Bir tanesinin canı çok azdı. Kaçtı o? Ben abi en son kişiyi bekleyeceğim. En son kişiyi keserse kestik. Kesemezsek ayva yedik. Bunlar da ne bitmez fight attılar be. Hadi be. Aa, aa, aa. Çocuk bana geliyor. Çocuk bana geliyor. Kaç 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 kaç, çocuk bana geliyor. Gelme kardeşim, uza. Gel. Gelmem. Gelmem. Bu arada son üç kişi kaldı. Biri bu arkadaş. Bunu keseriz diye düşünüyorum. Şu an bu arkadaş ne yapıyor tam olarak? Kendine yol mu yapıyor? Bu arada şu an insanlar acayip bir şekilde güçlü oldu. Çünkü chestler yenilendi ve chestler yenilenince çok iyi itemler çıkıyor içinden.
Ve bana yine kötü itemler geldi abi. Ben zaten şanssız bir insanım. Aha. Bir saniye. Aha. Arkadaşlar yine kaldık bir evre. Şimdi ben bu arkadaşını nasıl keseceğim? Şöyle bana bir yol açalım. Tam buradan gelirken arkadaşlar şuraya böyle blokları koyacağım ve adımı aşağı düşüreceğim. Eğer yapabilirsem. <laughs> Ya oldu oldu oldu. Evet arkadaşlar, bugün de kazandık. Hemen üçüncü ve son partimize geçelim. Evet arkadaşlar, son partımda karşınızdayım. Hemen şöyle yine chestlerimizi toplayalım. Kar topu çıktı, çok güzel abi. Bayağı işimize yarar. Alev topu çıktı. Alev topuyla e, bir alev topu daha. Yine dediğim gibi köprü şeyini yapabiliriz arkadaşlar. Köprüden adamı aşağı atma şeyini ilk partta yapamamıştık, gerek kalmamıştı. O yüzden abi ortaya şöyle normal bir şekilde yol çekeceğim. Kimse gelmesin arkamdan, aman diyeyim. Şöyle çekelim. Ee, bunu alalım. Envanteri şöyle yapalım hatta. Bu adamı aşağı düşürebilir miyim acaba? Oo, kaç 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 kaç. Deneyeceğim. Arkadaşlar başaramadık. Başaramadık. Ama aşağı attım çok kolay bir şekilde. Orada alev topunu basamadım abi nedense. Bastım ama gitmedim. Bir şey oldu. Mus, Mouse'un orada bir şeyine uğradım. Şimdi bana bir alev topu <laughs> daha lazım. Şu an hani ay pardon, bu arada bunu giymişim yanlışlıkla ama kullanmadık. O yüzden bence bir şey olmaz. Kullanmadık çünkü. Atalım yere. Şöyle bakalım chestlere. Love çıkmış abi. Love çok güzel. Kılıç da çok güzel ve alev topu çok güzel abi. Bu buraya iyi ki gelmişim. Her şey çıktı. Zaten adam sana bu chest'i kırmış ve direkt ortaya doğru gitmiş. Şu ortaya gelen ilk gelen arkadaş. Şimdi ben kendime şöyle düz bir yol çekeceğim ki insanları çekmek için. Evet abi, orada bir adam var. Ya bir oltam olsaydı çok da rahat bir oyun bizi bekliyordu arkadaşlar. Çünkü oltamız olduğu için adamları böyle köprüden falan aşağı atmak çok kolay oluyordu arkadaşlar. Şu an böyle oltam yokmuş gibi ama ki zaten yok. Kanka aşağı gider misin lütfen?